Soylu Gençler merhaba arkadaşlar. Videoya girdim. Allah kahretmesin. Evet girdim. Minecraft'la birlikte Minecraft Survival Games'imizin ikinci bölümünde birlikteyiz ve Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Breeze Island'dayız arkadaşlar. Valla efsane harita ya. Harbiden söylüyorum, efsane harita. Arkamda Kilauralı adam var bu arada. Evet, bu Kilaura değilse, yani bu hile değilse ben adam değilim. Öyle diyeyim ben size. Her neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. O chest'i istiyor büyük ihtimal. Orada bir tane tier iki var ya, denizaltı. Onu istiyor anladığım kadarıyla. Her neyse. E, bu oyun konumuz hangi mikrofonu kullanıyorsun? E, şimdi ben size hemen açıklayacağım. Ve güzel bir kılıcımız da çıktı. Şimdi başlayacağım videoya. Oraya elma düştü. Ama şu an onu almak için geri dönmek için, geri dönmeye baktım. Maalesef yok. Her neyse. Çıldıracağım. dört eldir oyun çıkmıyor zaten. Beni daha çok delirtmeye çalışıyor bu oyun. Face Server'da böyle değildi, çıkıyordu. Nasıl çıkartıyordum ben o kadar videoyu ya? O kadar video dediğim altı tane Hunger Games çektik. Diğerleri hepsi parkur falan işte. Üf, çıkmayacağım ya. Ben çıkmayacağım. Vurasım geliyor şu bilgisayarda hep. Şu arkadaşlar burada ben şu an kadar iki tane ekran patlattım sinirlenip oyuna. Yani Yani öyle sinir olabiliyorum bazen. Aşırı agresif hareketlerimde zaten dıt sesi koyarım. Ee, bu arada usta bir photoshopçuyumdur. Yani reis olarak. Allah belasını versin ama bu müziğinde. Heh. Tamamdır. Hemen şu chest'e bakalım. Kim almış acaba o chest'i? Yukarıda mı alan kişi? Alan adam yukarıda abi. Onu keserim ben. Falan. İlk defa adam alan Kaan'ın dramı. Kılıç düştü. Gapple düştü. Güzel bire çek. Şunu hemen yiyeceğim. Ayak sesi duydum. Oo, bunu da almamış. Gerizekalı. Alca alacaktı. Rota yapmış bu kendine burada. Durun hemen şurada bir yerde eğilmem lazım. Allah belanızı versin. Oradan geçsem. Neyse şimdi. Şimdi şurada eğilerek abi çıkacak. Abi bu oyun çıkacak abi. Hadi Allah'ım lütfen çıksın. Bak şu an bir anda umutlandım ya.
iki, üç, dört, beş, altı. Bu arada altın havuç artık e, Golden Apple'ın yerini tutacak falan diye diyorlar. Doğru mudur bu? Yani ne oluyor? Gapple'cığım. Yani Golden Apple'a biz Gapple demeye alışık, altın havuca ne diyeceğiz? Gold Carrot denilmiyor, kafiyeli olmuyor öyle. Her neyse abi, niye ben saçmalıyorum? Evet, e, hemen konuya başlayalım abi. Yeni mi başlıyorsun öküz? Her neyse. E, hangi mikrofonu kullanıyorum? Arkadaşlar benim üzerinde Logitech G e, iki yüz otuz diye bir, bir tane e, kulaklıklı mikrofon var. Yaklaşık yüz yetmiş T L. Tabii ben aldığımda dolar hayvan gibi olduğu için yüz doksan liraya almıştım. E, onun yerine gidip C neydi lan unuttum ama olsun. Yani bir kulaklığı daha var Logitech'in mavili. Onu alabilirdim. O daha iyi ses veriyor. Böyle ses alıyor. Ee, bunun mikrofonunu kullanıyorum. Ama şöyle bir cünüplük oldu. Şimdi benim bilgisayar yeni nesil bir laptop. O yüzden yeni nesillerde e, tek jack girişi oluyormuş. O da kulaklık oluyormuş arkadaşlar. Burada saklanmaya çalışıyorum bu arada. Deathmatch'e kalayım da video çıksın diye. Tek jack girişi oluyormuş. O da kulaklık içinmiş. O yüzden jack çoklayıcı almak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, bu yaklaşık bana altmış lira kadar bir ücret şey oldu işte. Ee, önce üç liralık bir tane arkadaşım aldı. Ee, o olmadı. Ondan sonra gittim işte. E, Logitech'im vardı bir tane. Onu aldım Vatan Computer'dan. Kulaklık da Vatan'dan. Bilgisayarda her şey Vatan'dan. Ee, bilgisayarın sadece bir parçasını toplama aldım şey, e, RAM'ini. RAM'i sekiz gigabayt. Ee, neyse bir dahaki bir, bir dahaki videonun konusu bilgisayar özellikleri olur. Şimdi söylemeyeyim. Ama RAM'inden bir spoiler'ı verdim yani ben. Ee, F üç A yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Niye F üç A yaptıkça kayıyorum la? Bir dakika. Evet. Her neyse. Adam aramak istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar bu oyunda şu anda ölsem bile e, bu video çıkacak. Ama bana bakıyor baba. Salak salığı. Ah, arkadaşlar bu arada ah, şu soruyu da sormayı unuttum. Faceserver'da sormuştum. Hmm, trollemişlerdi videoyu. Videoların arkasına e, telif hakkı olmayan tabii ki de müzikler koymamı ister misiniz arkadaşlar? Bana bunun cevabını lütfen videonun altında belirtin. E, şimdi şu salak ölüm, artık senin ölme vaktin geldi dostum. No. I am son sword bükücü. Ne saçmalamak istemiyorum gerçekten. Ciddi seviyede saçmalıyorum bu sıralar nedense ya ben. Nerede adam acaba?
Neyse ya, ölsem tamam arkadaşlar, çıktı bu videoya. Yani güzel oyun oldu çünkü. Yani güzel oyunları atacağım demiştim bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, e, bu öküzün niye ben şeyindir ha. Tamamdır. Şimdi Reis'in skinini göreceksiniz bu arada. E, güzel oyunları. Evet arkadaşlar, e, Soylu oyuncu, Soylu Genç Alan'ın bir videosu daha birlikteydik. Nedense hep Soylu oyuncu diyorum ama her neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve de bye bye.